Hanımlar beyler, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Haftanın son canlı yayınına saatlerimiz on altı şu anda. Tam olarak on altı sıfır sıfır ve e, bugün on dört Aralık iki bin on iki. Günlerden Cuma, az önce de söylediğim haftanın son canlı yayınına başlıyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Öncelikle Euro dolar paritesinden başlayacağız. Euro dolar paritesi için şöyle hemen ekranımıza grafiğimizi alalım arkadaşlar. Sabah saatlerindeki canlı yayında, saat on civarı başlayan canlı yayında ne demiştik, sizlerle paylaşmıştık. Parite eğer ki aşağı doğru hareketine Avrupa'dan gelen olumsuz rakamlar nedeniyle, sanayi üretim verileri nedeniyle aşağı hareketine başlamıştı. Bu hareket dursa dursa bir nokta otuz bir yetmiş bir altmış altı arasından döner dedik ve buradan tekrar şuradaki otuz doksan direncimize kadar ulaştık arkadaşlar. Yine güzel ortalama olarak yirmi sekiz piplik bir kar bırakma imkanı tanıdı. Bunun yirmi pip civarını almış olsanız bile yeterli olacaktır ve buranın üzerinde kalamayarak tekrar otuz nokta yetmiş bir seviyelerine doğru geri çekilme yaşandı. Ee, burada sabah Almanya verileri vardı. Ee, arkasından burada da Amerika verileri var. Tekrar bir aşağı süzülme yaşadı ama görmüş olduğunuz gibi altmış altı ile yetmiş bir arasındaki bölgeyi geçemedik arkadaşlar. Bu seviye geçilmediği takdirde aşağı hareket kesinlikle önermiyoruz. Bunu zaten az önce de söylemiştik. Ee, daha doğrusu sabah da söylemiştik. Ancak e, buradaki otuz altmış altı otuz yetmiş bir aralığının üzerinde kalırsak yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. Buranın altına inersek de kesinlikle ısrar etmeyin demiştik. Çünkü e, otuz kırk sekiz ve pardon otuz kırk sekiz ve otuz otuz dört gibi e, kısa vadeli hedeflerimiz var Euro dolar paritesinde. Buralara kadar geri çekilmeler de mümkündür. E, o yüzden dikkatli davranılması gereken seviyeler e, şuradaki altmış altı yetmiş bir arasındaki bölge. Kırılamazsa ne olacak? Tekrar doksan dörtler, yani otuz doksan dört ve arkasından otuz bir sıfır sekizler karşımıza geliyor. Şu anda kısa vadeli trend yukarı. Hala yukarı. Şuradaki bölge geçilmediği takdirde de ben yukarı olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Sabah saatlerinde bunu dedik. Haklı çıktık. Şuradaki bölge geçilemeden, ki sabahki şablonları yükleyen arkadaşlar da zaten net olarak göreceklerdir. Yukarı hareket bekliyorduk. Yukarı hareket gerçekleşti arkadaşlar. otuz yirmi sekiz pip civarlarında. Bakalım şimdi beklentimiz hala bu yönde. Şuradaki seviye geçilmediği takdirde biz yukarı hareketin biraz daha devam etme ihtimali olduğunu düşünüyoruz. En azından otuz doksan dört ve otuz bir sıfır sekize kadar.
Sabah saat dokuz yirmideki zaten analizimizde de yine otuz nokta yetmişlerin önemli olduğundan bahsetmiştik ki bakın fiyat o anda şu seviyelerdeydi. otuz bir on civarlarındaydı. E, saat dokuz on arasında. Hatta kapanışında otuz bir sıfır dokuzdan gerçekleştirdi ve arkasından hemen düşüş Avrupa Birliği ile birlikte geldi ve otuz bir yetmişler pardon otuz yetmişlere kadar geri çekilme yaşadık. Bizim için çok güzel bir yukarı hareket beklentisi için çok güzel bir seviyeydi. Canlı yayınları zaten bunu sizlerle paylaştık. Ve soru şu, faydalanan var mı içimizde arkadaşlar bu analizden? En azından şuradaki bölgeden yukarı hareket edip şuradaki karı alanlar kimler? Ee, şimdi bakın şöyle bir şey göstereyim. Bu tip durumlar için e, <laughs> hani yazmak yerine şuradaki bölümden bakın My Mood adlı bir bölüm var. Buradan e, şuradaki yes işaretini yapabilirsiniz. Eğer ki bu tip sorulara çok kısa şekilde hiç klavyeye dokunmadan cevap vermek isterseniz. E, Arif Bey ve Mustafa Bey var şu anda. E, onların dışında Ali Bey, evet çok güzel. E, sevindim. Mustafa Sahim ve Erdem Bey var anladığım kadarıyla. Çok güzel, en azından şu anda dört kişilik bir şey var. Tamam, şimdi kaldırabiliriz. E, I am fine butonuna getirip diğer sorular için saklayalım. Canlı yayınlarında bu şekilde bir uygulama yapalım arkadaşlar. Sorulara bu şekilde hızlı cevaplar verebiliriz. Peki, çok sağ olun. Şimdi bakalım, devam edelim. Ee, otuz seksen altı seviyesinde şu anda zaten doksan dört dedik. Hızlı bir şekilde buraya doğru geliyoruz gibi duruyor şu anda. Hareketin devamında da otuz bir sıfır sekizler ve sonra üzerinde hala ki sabah saatlerinde söylemiş olduğunuz otuz bir otuz birlere kadar hareket devam edebilir diye düşünüyoruz. Peki aşağı doğru bir hareket gelirse ne olacak? Özellikle şuradaki otuz yetmiş ikinin altında kalırsak otuz kırk dokuz, otuz otuz dört ve bir otuz on ikiye kadar geri çekilmeler gelebilir ama bu otuz on iki seviyesi aradaki harekette ortalamaların artık biraz daha yukarı çıkması nedeniyle artık otuz yirmilere, otuz on sekiz, otuz yirmi arasına da gelmiş durumda. Buradaki ara desteğe de dikkat çekelim. otuz on ikilerin de altında bir kapanış açıkçası çok fazla beklemiyorum ben. Bugün çok ciddi bir düşüş olacak ya da oluşturacak bir veri var mı diye bakınca göremiyorum açıkçası. Sadece beklenmeyen bir durum gerçekleşirse bu olabilir. Peki şu an için durum budur. Bu arada e, bu analizden faydalanan arkadaşları da tebrik edelim. En azından küçük de olsa bir kar e, almış oldular. Gelelim sterlin dolara. Sterlin dolar paritesi için arkadaşlar şu şekilde bir uygulama e, düşünmüştük sabah saatlerinde. altmış seksen sekiz çok kuvvetli bir destek olduğu için bu seviyelerin kırılmaması durumunda yukarı hareket beklemiştik. Aşağı doğru tepkiler altmış bir on beşe geldikten sonra Şu şekilde bir yirmi yedi piplik aşağı hareket, sonra yukarı hareket, sonra tekrar otuz pip civarında bir geri çekilme. Şu anda tekrar yukarı doğru gidiyoruz. Ee, arkadaşlar hedef tekrar altmış bir kırk bir olacaktır şu an için. Yine şuradaki günlük en yüksek seviyeleri zaten e, bu seviyelere ulaştı. Buradan geçemeyip geri tepki verdi. Yalnız şuradaki seviyemizin çalışması, buradaki hedefimizin çalışması beni mutlu ediyor. E, çünkü bundan sonraki denemeleri de tekrar burası hedef konumuna gelebilir. Hani derseniz ki e, tamam ben <clears throat> pardon altmış bir kırk biri hedefleyebilirim. Ama e, bana daha kısa bir kar alma noktası belirtir misiniz derseniz e, hani e, şunu söyleyebiliriz. Bakın şuradaki de iki tepeyi birleştirerek çok güvenilir bir şey değildir. Sadece kendimize e, yani ha şurası olmuş ha burası olmuş fark etmez diyen arkadaşlar için, özellikle scalp yapan arkadaşlar için şuradaki altmış bir otuz altı, hatta bundan sonraki barda altmış bir otuz beş civarlarına kadar bir yukarı hareket bekleyebileceklerini söyleyebilirim. Bu trendlerin ve kanalların, kısa vadeli trendlerin ve kanalların ne zaman başlayacağını bilemezsiniz. Sadece e, belirli küçük tahminler yapabilirsiniz. Bu da bu tahminlerin yine başı, yine tekrar bu seviyeye gelip buradan aşağı dönme ihtimali de olabilir. O yüzden H kırk bir, H otuz beş benim için altı pip bir şey fark etmez. Zaten ben dip noktasından sıfır sekizden aldım. Şuradan yirmi yedi piplik kar benim için yeterlidir. İlla ki otuz üç pip almama gerek yok diyorsanız şuradaki seviyeden de faydalanabilirsiniz. Bunu e, söyleme amacım bakın şu. Öncelikle birinci hedefe ulaştık sabah. E, sonrasında bakın biraz daha aşağıda bir tepe noktası yaptık. Bundan sonraki yine aşağıda olabilir. Yani bir öncekinin tekrar aşağısında olabilir. Eğer bu gerçekleşirse zaten demiş olduğum gibi buradaki seviyeye kadar bir geri çekilme bizi bekliyor olabilir. Ha derseniz ki bunu pardon şuradaki trend çizgisini şuradan alamaz mıyız diye. Bu da mümkün. Böyle de alabilirsiniz. Zaten şurayla birleştirdiğimizde burası ortaya çıkıyor. Baktığımız zaman seviye şu anda yine otuz dört otuz beş civarlarında, zaten çok da fazla bir şey değişmiyor. Sadece e, hani bu şekilde hareketler, e, daha doğrusu uygulamalar yapabilirsiniz. Bunu söylemek istedim. Aşağıda da zaten e, yine bir şuradan gelen mesela e, bir üçgen oluşturmaya başlayabilir. Zaten hareketin daraldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha daralıyor. İleriki zamanlarda bu hareket bir tarafa doğru kırılırsa hareket miktarı biraz daha hızlanacaktır. Onu da söyleyeyim. Özellikle yukarı doğru kırılırsa benim için daha iyi olacak. Yukarı doğru kırılması belki yukarı tepkileri biraz daha şenlendirebilir. Ama çizdiğimiz şey saatlik grafiklerde olduğu için ve çok fazla tepe ve diplerden e, tepelerin birleşimiyle oluşmadığı için çok güvenilir değil. Dediğim gibi sadece e, deneme yanılmalar yapacağız bu piyasada. Bu da deneme yanılmaların bir tanesi. Sadece bizim için güzel bir e, destek noktası olarak karşımıza çıkabilir. Şuradaki çizgi, burası da direnç olarak karşımıza çıkabilir.
Kırılmaları durumunda hareketlerin biraz daha hızlanabileceğini düşünebiliriz. Özellikle şuradaki yatay seyir içerisinde şu son saatlerde yaptığı özellikle daha önceki hareketlere baktığımızda çok daha sert tepkilerle karşılaştığını görüyoruz paritenin. Peki gelelim altına. Parmakları hazırlayın arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım şunu soracağım size. Kaç kişi sabah saatlerinde canlı yayında belirttiğimiz gibi şuradaki bin yedi yüz seviyelerinden e, faydalanarak aşağı harekette bin yedi yüz doksan nokta yetmişleri hedefliyor şu an için. E, kârı almaya daha gelmedik ama e, en azından bahsetmiş olduğumuz gibi geri çekilmelerle e, karşı karşıyayız. Hedefimizi koruyoruz. Ali Bey, Erdem Bey, Hüseyin Bey ve Ömer Bey, sizleri tebrik ediyorum. En azından güzel bir iş yaptınız. Aşağı doğru geliyoruz şu anda. kırk sekiz piplik bir karınız var. Yarısını bile alsanız yirmi beş pip yapar. Haydi beş pipini de kenara koyalım. Yine de yirmi pip, yani beş pipte split'ten kaynaklı bir çekilme yapsak yine de e, kârdayız. Bakalım geri çekilmeler doksan nokta yetmiş yediye kadar devam edecek mi? Çok teşekkürler. Elleri indirebiliriz. Devam edelim. bin altı yüz doksanın altına inersek bin altı yüz seksen beş elli dört ve bin altı yüz yetmiş yedi sıfır altıya kadar geri çekilmelerle karşılaşabiliriz arkadaşlar. bin altı yüz yetmiş yedi sıfır altı bugün için hala geçerli mi derseniz bugün cuma olduğu için geçerli arkadaşlar. Yani bin altı yüz doksanların altına gelirsek hızlı hareketler bekliyor muyuz? Evet, bekliyoruz. bin altı yüz yetmiş yedi yapar mı derseniz yapma ihtimali var hala. O yüzden e, basamak basamak, yani karı tek bir noktadan çıkmak yerine basamak basamak çıkmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Onu da söyleyelim. bin altı yüz doksan nokta yetmiş yedinin altında bin altı yüz seksen beş elli dört ve sonrasında da e, bin altı yüz yetmiş yedi sıfır altılar karşımıza çıkıyor. Bunu da belirtelim. Güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Altında da e, ilk başta şu hedefimize bir ulaşalım. bin altı yüz doksan yetmiş yediye. Bir arkadaşımız mail atmış, sabahki canlı yayını seyrettim, takip ettim fakat neden dünkü dip noktası değil de biraz daha üzerine destek koymuşsunuz, hedef olarak belirtmişsiniz diye. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söz konusu, neden burayı belirttim? Çok kısaca açıklayayım, yine bir eğitim olarak da bunu algılayabilirsiniz. İlla ki altın işlemi yapmanız gerekmiyor. Şuradaki dip seviyesini alsaydım sadece bir kere test edilmiş bir seviyeyi baz almış olacaktım. Ee, ama bakın biraz daha üzerinde, bakın şöyle doksan bir elli doksan yetmiş arasında e, bir, iki, üç, dört kere test edilmiş bir bölge var. O yüzden ben e, yine aşağı hareket, yani trend aşağı olduğu için zaten bir önceki dip seviyesini baz aldım. Yani şuradaki seviye değil de bunun bir öncesindeki şuradaki seviyeyi baz alarak hareket ettim. Bu da bir tercihtir, bir yorumdur. E, ben de bu şekilde tercih ettim.
Yani şuradaki e, seksen dokuz kırk yediyi baz alsanız da e, çok fazla bir şey fark etmeyecek. Zaten e, yukarıda bin yedi yüz ikileri çok fazla, zaten burada bir direncimiz vardı. Günlük kırılma seviyemizde şuradaki bin yedi yüz dört, pardon bin yedi yüz üç seksen ile bin yedi yüz yedi elli dört arası civarlarında. E, o yüzden zaten bu alanın altında olduğumuz için geri çekilmelerin devam etme, etme ihtimali biraz daha kuvvetli. Cuma günleri önemli arkadaşlar. Cuma günlerini ta- dikkatle takip etmekte fayda var diye düşünüyoruz. Bunu da söyleyelim. Cuma günleri önemli. Peki altını da bitirdik şu anda. Analizini yani bitirdik. Altın bitmez. Altın hiç biter mi? Gelelim dolar T L'ye. Dolar Türk lirasında e, şurada bir, pardon, kaydımıza şu şekilde yaparsak herhalde alacağız. Evet, şimdi e, dolar T L'de aşağı doğru hareketler var. Görüyorsunuz. Şuradaki bölgenin altına inersek geri çekilmelerin devam etme ihtimali, pardon, pardon, gümüşe bakıyoruz şu anda, dolar T L değil. Ben de şaşırdım çünkü. Evet, şurada bakın bir kırılma seviyemiz vardı bizim yetmiş sekiz otuz dokuzda. Bu seviyeye doğru hareketler gelse de aşağı doğru geri çekilmelerle karşılaştık geç, e, geçtiğimiz saatlerde. Net olarak hala hareketin yukarı olduğunu söyleyemeyiz ama yukarı hareket etme potansiyeli hala var arkadaşlar. Özellikle bu faiz indirimi e, haberleri, daha doğrusu haber değil de e, beklentileri diyelim. Bu beklentiler nedeniyle aşağı doğru hareketlerle karşılaşma ihtimalimiz söz konusu hala. Pardon, yukarı hareketlerle karşılaşma ihtimalimiz söz konusu hala. E, bu konuda da özellikle yetmiş sekiz kırklar bizim için önemli bir direnç olacaktır. Bu seviyenin üzerinde yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz hala kuvvetli. Zaten sonrasında yetmiş sekiz altmış sekiz, sonrasında yetmiş dokuz sekiz sıfır sıfırlara, pardon yetmiş dokuz sıfır sıfırlara kadar bir tepki ve arkasından e, yetmiş dokuz yirmi, altmış ve bir seksenler yine karşımıza çıkacak. Aşağıda ise e, şuradaki yetmiş yedi doksan üçler yine karşımızda bir destek. Bugün için en azından e, kısa vadeli bir destek. Orta vadeye baktığımızda ise şuradaki bir yetmiş yedi on sekiz civarlarının daha da altında bir kapanış beklemiyoruz bugün içerisinde. Bundan da bahsedelim. Onun dışında başka e, çok e, paylaşacağımız şeyler, detaylı şeyler var. Onları da zaten bu özet kısmında girmiyoruz arkadaşlar. Peki şimdilik dolar T L'yi de burada sonlandıralım. Son olarak baktığımızda bir otuz doksan dörde ulaşıyoruz neredeyse, çok güzel. Ee, aşağılardan tekrar yukarı doğru kıramadı dedik. Yukarı doğru hareket dedik. otuz doksan dörtler doğru geldik.
Ee, bizi haklı çıkartmasını seviyorum bu paritenin böyle durumlarda. Özellikle canlı yayındayken canlı canlı size bu seviye kırılmadan yukarı hareket bekliyoruz. otuz doksan dört ilk hedef dedikten sonra e, sanki bizi dinliyormuş gibi kendisi de yukarı doğru hareket edince keyfimiz yerine geliyor gerçekten de. Sağ olsun, üzmez bizi kendisi. Sterlin dolar keza aynı şekilde yine bakın buralardan destek aldı ve yukarı doğru hareket biraz olsun yine kuvvetli devam ediyor. Biraz daha yukarıda daha yolu var aslında. Bir on beş pip daha hareket etme ihtimali var. Hareketli ortalamamız yine güzel çalıştı. Kırılma seviyemizin zaten üzerindeyiz. Hiçbir sorun gözükmüyor şu anda. Peki. Şimdilik canlı yayın kaydı bu kadar arkadaşlar. Canlı yayını eğer ki video olarak seyrettiyseniz, canlı yayına katılmadıysanız bundan sonrasını kaçırıyorsunuz demektir. Bundan sonra soru cevap kısmına geçeceğiz. Sabahki soru cevap kısmı bence oldukça verimliydi. Birçok soru geldi. Bakalım bugün yine sorularınızla beni terletecek misiniz? Bunu göreceğiz. Eğer ki canlı yayına katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa da her gün saat on civarlarında, on on buçuk arası başlıyoruz. Sabahları ve öğleden sonra saat dört, dört buçuk civarları başlıyoruz. forexpark nokta net üzerinden başlangıç saatlerinde e, zaten takip edebilirsiniz. Zaten takip edebilirsiniz.